Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda size altıncı sınıfta e, derslerimiz, konularımız, ünitelerimiz, bunlar hakkında bilgiler ve öğretmenlikmiş gibi bir şeyler e, yapacağız arkadaşlar. Yani güzelce akademik, akademik bir çalışma olacak arkadaşlar. Çok, inşallah çok güzel bir video olur arkadaşlar. Siz de beğenirsiniz inşallah arkadaşlar. O zaman e, başlayalım arkadaşlar. İlk önce hmm, hangi dersten başlayalım arkadaşlar sizce? Evet, bence şundan başlayalım arkadaşlar. Benim de çok iyi olduğum bir ders olan Türkçe dersinden başlayalım arkadaşlar. Gerçekten Türkçe dersinde e, e, öğretmenimden çok güzel e, sözler alıyorum arkadaşlar. Hani takdirli sözler, gururlu sözler. Öğretmene karşı güzel yani davranıyorum zaten. Bütün öğretmenlere de öyle. Siz de öylesinizdir kesinlikle inşallah arkadaşlar. Ee, o zaman arkadaşlar Türkçeden başlıyoruz. Ee, hadi başlayalım arkadaşlar Türkçe dersimize. Evet arkadaşlar, şimdi Türkçe dersinde ilk temamız olan doğa ve e, evren ünitemizden, yani temamızdan başlıyoruz arkadaşlar. Normalde arkadaşlar Türkçe'de e, bu temada, yani doğa ve evren temasında e, örnek verilecek şeyler yok. Mesela biz konu olarak şey yapalım, tema olarak değil de konu olarak e, <laughs> çalışmamıza başlayalım arkadaşlar. Mesela hal eklerinden e, söz edelim arkadaşlar. Mesela Türkçe'ye örnek olarak zaten bütün konuları anlatacak değilim arkadaşlar. O kadar da sizi sıkmak istemem. Türkçeden bir konu falan e, tekrar edeceğiz arkadaşlar e, altıncı sınıfta. E, o zaman bitiririz zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman e, hal ekleri konumuzdan başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hal eklerimizde biliyorsunuz ki şunlar var, vardı. Belirtme hali, bulunma hali, yönelme hali, ayrılma, çıkma hali. Bu ekler hal eklerimizde arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Şimdi ayrılma hal eklerine bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi okuldan sonra eve döneceğim cümlesindeki dan eki bir ayrılma halidir.
Evet arkadaşlar, ayrılma çıkma haline bir, e, bir örnek verdik. Şimdi yönelme haline bir örnek verelim. Haydi arkadaşlar. Arkadaşlar burada olmuş olduğu, görmüş olduğunuz gibi parka gidelim kelimesinde A eki bir yönelme ekidir arkadaşlar. Yönelme eki de bu şekildedir arkadaşlar. Yönelme hal eki doğru, daha doğrusu. Yönelme hal eki de bu şekildedir arkadaşlar. O zaman şimdi belirtme hal ekine bir örnek verelim. Haydi arkadaşlar. Arkadaşlar burada o, görmüş olduğunuz bence bu kediyi alalım cümlesinde İ eki burada belirtme hal ekidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, belirtme hal eki de bu şekildedir. O zaman şimdi bulunma hal ekine örnek verelim. Haydi arkadaşlar. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz öğretmenimizi ayakta bekliyoruz cümlesinde ta eki burada bulunma hal ekidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak bulunma hal ekine de örnek verdik. O zaman Türkçemizi Türkçe e, dersimizde <clears throat> e, hal eklerinden bir örnek vermiş, özetlemiş olduk hal ekleri konusunu arkadaşlar. O zaman artık Türkçe dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman haydi şimdi matematik dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, matematik dersimizde kümeler konusunu ele alacağız. Şimdi kümelerde biliyorsunuz ki işlem kullanmıyoruz arkadaşlar. Kümelere e, harflerle isimler verebiliyoruz arkadaşlar. Mesela A kümesi, C kümesi, Z kümesi halin e, gibi küme isimleri verebiliyoruz. Yalnız uyarı olarak bu e, küme isimleri büyük harf olmalıdır. Kesinlikle. O zaman kümeler konumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ki kümelerde Venn şeması adı verilen şema ile gösteriyoruz kümelerimizi bazen. Ve bu şema biliyorsunuz ki kapalı olacak şekilde, ne olursa olsun ama kapalı olsun bu şekiller arkadaşlar. Mesela Venn şeması olarak kullanabileceğimiz şekiller yuvarlak olabilir, kare olabilir ve daha bir sürü şekil olabilir arkadaşlar. Ama yeter ki kapalı olsun arkadaşlar. Mesela şöyle bir Venn şeması olamaz. Tam olarak kapanmamış bir Venn şeması olamaz arkadaşlar.
Yani biz Venn şeması ile şekillerimizi göstereceksek kapalı olması gerekli arkadaşlar. Açık bir Venn şeması olamaz. Mesela arkadaşlar bir e, küme olarak yapılacak şeylerimizi Venn şeması ile gösterelim. Ama ilk önce şunu unutmayalım arkadaşlar. Bu bir uyarıdır. Arkadaşlar bir kümedeki bir kümede eğer iki tane harf varsa, iki tane aynı harf varsa, mesela Edremit kelimesinde <clears throat> iki tane E var değil mi arkadaşlar? Bu E bir kere yazılabilir. Ancak bir kere. Mesela ikinci kez yazılamaz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Edremit kelimesine örnek vermişken Venn şemasıyla da Edremit kelimesini gösterelim. Haydi. Arkadaşlar ben Venn şeması için yuvarlak bir şema e, kelime aman şekil kullanmak istedim arkadaşlar. Ve ben bu kümeme A kümesi adını vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Edremit kelimesini Venn şemasında gösterelim arkadaşlar. Küme halinde. Arkadaşlar haydi Edremit kelimesini küme halinde Venn şemasında gösterelim. Bu arada arkadaşlar harflerimizi yazarken başlarında nokta olmalıdır. E kelimemizi yazdık arkadaşlar. Şimdi Edremit kelimemizin tamamını yazalım. Haydi. Evet arkadaşlar işte bu şekilde. Edremit kelimesi bu şekilde. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz Edremit kelimesindeki ikinci E harfini Venn şemasına eklemedim. Çünkü kümede E, e, bir eğer birden fazla kelime varsa sadece bir kelime yapılabilir. Şimdi bu kelime e, bu kümeler hakkında bir tane soru çözelim arkadaşlar. Haydi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada A ve B kümesi var. Şimdi burada elma, armut, kivi, kayısı, kavun ve karpuz bulunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim bu kümelerde kesişim ve birleşim bulunuyordu. Arkadaşlar kesişim ters U şeklinde gösteriliyordu. Birleşim ise U şeklinde gösteriliyordu. Şimdi biz de elemanları kivi, kayısı, kavun, karpuz, elma ve armut olan e, Kümemizdeki kesişim elemanlarını bulalım arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer bunu şemada görüyorsanız ortada görmüş olduğunuz kivi ve kayısı kesişimdir. Ve hepsini birleştirdiğimiz zaman yani elma, armut, kivi, kayısı, kavun ve karpuz, bunlar da birleşimdir arkadaşlar. Arkadaşlar, maalesef bugünlük zamanımız doldu. Matematikten de kümelere örnek vererek birazcık e, kümeleri hem kümeleri, kümeler konusunu tekrar etmiş olduk hem de matematiği birazcık özetlemiş olduk arkadaşlar. O zaman bu süremiz, süre zarfımızda sadece Türkçe ve matematiğimize, matematiğimizde yer vardı. İnşallah başka bir zamanda Allah'ın izniyle başka bir zamanda başka derslerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın hepinizi. Öpüyorum. Görüşmek üzere.